Merhaba arkadaşlar, şimdi size e, YouTube'daki kullanıcı adımızı, ismimizi e, nasıl değiştireceğimizi göstermek istiyorum. E, normalde kullanıcı adımızı değiştirmeye çalıştığımızda biliyorsunuz ki doksan gün içerisinde e, eğer değiştirmişsek yeniden değiştiremiyoruz ama bu videoda e, hemen değiştirmenin yöntemini yapacağız. YouTube'dan kanalımıza giriyoruz. Kanal bölümüne sol, sol taraftan orada gelişmiş bölümüne tıklıyoruz. Gelişmiş, gelişmiş bölümünde ismimizi değiştirmek için tıkladığımızda Google Plus'a bizi yönlendiriyor. Google Plus üzerinden değiştirebiliyoruz. Ve değiştirmek istediğimiz ismi yazıyoruz. Ancak değiştirmek istediğimiz ismi yazıp tamama tıkladığımızda değişmesi gerekirken bize çok yakın zamanda değiştirdiğimiz için ismimizi değiştiremeyeceğimizi söylüyor. Bunun için de beklememiz gerekiyor. doksan gün, üç ay. Ama beklemeden değiştirmenin bir yöntemi var. Şimdi onu göstereceğim size. Ee, Google Plus sayfamıza giriyoruz. Google Plus sayfamıza girdiğimiz zaman sol üst köşede ana sayfa yazan yerde oka tıklayınca aşağıda ayarlar geliyor. Ayarlara girdiğimizde çıkan sayfada en aşağıya kadar gidiyoruz. Sayfanın en altına kadar gidiyoruz. En altına gittiğimiz zaman Google Plus profilimizi silebileceğimiz bir düğme var. Sile tıkladığımızda bizden şifremizi tekrar istiyor. Şifremizi giriyoruz ve bir silme sayfası açılacak şimdi birazdan karşımıza. Bu silme sayfasında Google Plus profilimizi silme sayfasında alttaki kutucuğu işaretliyoruz ve işaretledikten sonra sil düğmesine basıyoruz. Sil düğmesine bastığımızda karşımıza çıkan bir sayfa olacak şimdi. Bastık sil düğmesine. Açılmasını bekliyoruz. Buradaki sayfada bir tanesini işaretleyebilirsiniz. Google Plus'ın kullanım şeklini anlamadığımı işaretlemek yeterli olur diye düşünüyorum. İşaretlediğimiz zaman artık Google Plus sayfamızı sildik. Google Plus sayfamızı sildikten sonra tekrar Google Plus'a giriyoruz. Tekrar Google Plus'a, Plus'a girdiğimizde bir sayfamız olmadığı için bize sayfa oluşturmamızı istiyor bizden. Burada adımızı ve soyadımız bölümünü değiştirmek istediğimiz şekilde giriyoruz. Ben eski halimden Balloon Animal olarak değiştirmek istiyorum. Bu şekilde ismimizi değiştirebiliyoruz. Şimdi şu anda tek yöntemi bu. Ee, bunu kaydediyoruz. Kutucuğu işaretlememiz gerekiyormuş. Bunu kaydediyoruz. Kaydettikten sonra da Şimdi göreceğiz. Ben uzun süredir bunu halletmeye çalışıyordum ama bu yöntemle çözüldüğünü öğrendim ve sizlerle de paylaştım. Gördüğünüz gibi artık yeni bir Google Plus hesabımız varmış gibi davranıyor. Yeni Google Plus hesabımızı şimdi oluşturduk yeni ismimizle. Şimdi YouTube kanalımızı refresh yaptığımız zaman sayfamızı gördüğünüz gibi Google Plus sayfamız eski haline dönmüş durumda. Şimdi refresh yapıyoruz. Refresh yaptığımızda bakın işte Balloon Animal olarak değişmiş durumda. Kontrol paneline giriyoruz. Kontrol, kontrol panelinde de yeni değiştirdiğimiz şekilde duruyor. Kanalımıza giriyoruz. Kanalımıza giriyoruz. Kanalımıza da yeni ismimiz Balloon Animal oluyor. Yeni ise değiştirdiğim şekilde gözüküyor. Az önce değiştirdiğime izin vermiyordu. Arkadaşlar aslında bu kadar kolay. Siz de istediğiniz gibi isminizi yeniden değiştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.